RuLingGame arkadaşlar, ben bugün PvP derslerinin yeni bir bölümüne karşınızdayım arkadaşlar ve bu bölümde size yine PvP ile ilgili çok ama çok efsane şeyler göstereceğim arkadaşlar. Bu bölümdeki konumuz da yay, yani bow arkadaşlar. Bow nasıl çok iyi derecede kullanılır, nasıl e, yay kullanmada, ok kullanmada iyi olunur arkadaşlar. Buna size göstermeye ve anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Ve bir önceki bölümde beş bin sekiz yüz beğeni gelmiş, desteklerinizden dolayı çok ama çok teşekkür ediyorum R G Ailesi. Bu arada şu an iki saniye zayıf videoyu beğenirseniz beni çok mutlu etmiş olursunuz. Şu anda hepinizin videoyu beğendiğini hissediyorum arkadaşlar. E, like'lara abone olursanız çok mutlu olurum. E, bu arada kendi hesabımda girdim arkadaşlar. Sonra hup yazdım, bir daha da giremedim yani, böyle garip bir şey de oldu. O yüzden başka şu an değişik bir hesapla giriyorum yani. E, ilk yerde buradan teşekkür ediyorum hesabı verdiği için. Dediğim gibi de bu arada videoyu mutlaka ama mutlaka beğenin arkadaşlar. Öncelikle yay ile ilgili söylenebilecek hani çok fazla verilebilecek taktik e, yok arkadaşlar. E, yani basit temel şeyler var. O yüzden hani video birazcık kısa olacak. Nasıl ok atılacağını veya nasıl ok şekilleri falan var, onları göstereceğim. Ama en önemlisi ve en önemlisi arkadaşlar sizin kendi e, çalışmanız olacak ve e, kitleri de düzenlenmemiş arkadaşlar. Bunu da ben hemen e, şöyle bir düzenleyelim bakalım. E, bu ultiye girdim. Yayla oynayacağım genellikle size göstermek için. Ok spam yapacağım. Hadi bakalım başlayalım. Dediğim gibi e, en önemlisi arkadaşlar okta gelişmek istiyorsanız ya da gelişmek istiyorsanız çok e, fazla çalışmanız yani. E, daha başka sadece bu videoyu izleyerek çok fazla öğrenemezsiniz ama bu videoyu izleyerek de arkadaşlar belli bir hani e, aklınızda bir şeyler oluşur. Öncelikle bow spam'dan başlayalım arkadaşlar. Bow spam bir ok atma çeşidi arkadaşlar. Böyle adama bow spam yapıyorsunuz. Şu an mesela benim yaptığım gibi e, ve ben okla dalacağım arkadaşlar. Bunu kılıca geçmeyeceğim. Şu an gördüğünüz gibi arkadaşlar adama bow e, spam yapıyorum. E, oku e, hızlı hızlı atıyorum arkadaşlar. Çok fazla çekmeden adama bow spam yapmaya çalışıyorum. Bow spam'ın arkadaşlar e, faydası E, bu ultisi de olmaz. Neden? Çünkü oku çok fazla çekmediğiniz için adamın canı çok fazla gitmez arkadaşlar. Ama hani adama yine de hasar verebilirsiniz. Sonuçta hızlı ve fazla ok atıyorsunuz. Yine eşitleyebilirsiniz. Ama e, bu ultisi de e, daha fazla şey yapmanız daha iyi olacaktır arkadaşlar. Hani oku so sonuna kadar çekerek bu adam gibi atmanız daha iyi olacaktır. E, ama Survival Games'te arkadaşlar böyle ok spam yaparsanız adamı ok spamla bile öldürebilirsiniz yani. Hani e, çok iyi böyle ok kullanan PvP'ler vardı arkadaşlar. Bow spam yapanlar vardı. E, ben bow spam çok fazla yapıyorum ama hani çok fazla yapmıyorum pardon. E, bunun sebebi de e, gerektiği zaman yapıyorum yani. Genellikle oku sonuna kadar çekmeyi tercih ediyorum arkadaşlar. Mesela şu an adamı öyle bir bıktırdım ki her tarafı ok oldu gördüğünüz gibi ve kılıçla hiç dalmadım. E, şimdi yine ok spam'a devam edeceğim. Bakalım öldürebilecek miyim yani ok spamla cidden öldürülüyor mu? E, size göstermek istiyorum arkadaşlar. Ee, ve adam oku, okum bitti, evet gördüğünüz gibi bir altmış dört oku kullandım ve adamın çok fazla hasar veremedim arkadaşlar. Yani ok spam yaparak altmış dört tane okla bu adamı öldüremezsiniz ama hani adamdan kaçabilirsiniz, adama e, saldırıda daha avantajlı başlarsınız. Birçok böyle olay olabilir arkadaşlar. Artık hani ne yapacağınıza siz kendiniz karar vereceksiniz ve gördüğünüz gibi e, olta taktiklerindeki gibi kullanarak adamı öldürdüm.
E, bu birinci bow spam şekliydi. Şimdi normal ok atma şekli nasıl oluyor onu da size göstereyim. Bu arada Archer var ama kesinlikle yani onda göstermeyeceğim. Neden? Çünkü e, çok saçma bir şey arkadaşlar yani. Az önce ona girdim ve e, yani kendi hesabımda ona girdim abi. Böyle speed falan veriyor. Okta böyle knockback falan var. Çok saçma. Hoop yazdım. Sonra bir daha da e, giremedim yani o hesapla. E, bayağı bir o da değişik olmuş açıkçası. E, bir dakika, kafam karıştı. Nasıldı benim envanter düzeni? Sanırsam böyleydi. Tamam. Şimdi bir de e, sonuna kadar ok çekeceğiz arkadaşlar. Bu sefer sonuna kadar ok çekerek atacağız ve ok atarken de hareketli halde olmanız lazım. Çünkü karşınızdaki adam da size ok atıyor olacak. O yüzden sizi vurmaması için ve sizin o adamı vurabilmeniz için arkadaşlar, eğer adam da size ok atıyorsa hareketli halde olmaya çalışın. Şu an oku sonuna kadar atarak e, yapacağım. Mesela adam üstüme geliyor ve bir. Evet, gördüğünüz gibi adama bir kere vurduk arkadaşlar. E, şöyle bir kere daha vuralım. Bak, yakın geldi mi? Yakın geldim, bow spam yapın çünkü e, size daha fazla vurur yani o zaman. Adam da şu an güzel bir taktik yapıyor. Yaptığı taktik de bloğun arkasına geçmek, beni beklemek, böyle bekliyor mesela. Ben çıkınca buradan bana ok atıyor. Sonra böyle kılıçla gelebiliyor arkadaşlar. E, ve bakalım adamı şu an sonuna kadar çekerek vuruyorum. Adam iyi bir şekilde bloklarla kapıyor. Tabi böyle bir şansa Survival Games'te falan olmayacak arkadaşlar. Ve hani ok atarken arkadaşlar aim'inizin iyi olması lazım. Bu da nasıl olacak? Mesela adam reel yazdı. Çünkü şu an ok dersleri yapıyorum yani. Ok atarken aim'inizin, aim'inizin iyi olması lazım arkadaşlar. Ee, neden iyi olması lazım? Çünkü hani e, nişan almanız lazım ve adam da hareketli halde olacaktır mesela, böyle olduğu yerde durmaz. Mesela olduğu yerden böyle ok atarsa siz vurursunuz ama adam ne yapacak? Böyle kaçacak, değişik hareketler falan yapacak. O yüzden bayağı bir e, zor olur arkadaşlar. Mesela ben kaçtığım için adam beni vuramadı ama ben onu e, vurdum. O yüzden de hani adamın nereye gideceğini falan tahmin etmeniz lazım ki bu da öyle çok zor bir şey değil, merak etmeyin. Hani adam nereye gidiyor düşünüyor falan, öyle değil arkadaşlar. Zamanla onu direkt hani kendiniz e, ayarlayacaksınız yani. E, mesela küçük alanlardan bile adamı oklayabildim şu an. Şöyle bir mesela oltayı arkadaşlar, oku pardon, e, yayı yani yay, e, olta yerine de kullanabilirsiniz böyle. E, adam beni şu an öldürdü mü? Ben mi kazandım? Adam galiba beni öldürdü arkadaşlar şu an, bilmiyorum ya, adımı bilmiyorum. Aynen, adam beni öldürdü. Neden? Çünkü hani ben şu an e, kazanmak için oynamıyorum. Öyle golden apple falan yemiyorum. Adam bir sürü golden apple yedi. Ben hiç golden apple falan yemedim. Sadece size gösteriyorum, onu da söyleyeyim yani. Eee Öyle başka ne yapabilirsiniz? Oku sonuna kadar çekerek arkadaşlar nasıl atacaksınız peki, onu da göstereyim. Ee, sonuna kadar çekerek atıyorsunuz ama nasıl atacağınız da tabii ki de önemli. Ee, sonuna kadar çekip arkadaşlar böyle atmayacaksınız mesela. Böyle böyle hani ilerleyerek atarsanız adam sizi haşet eder, onu söyleyeyim. E, nasıl atacaksınız? Mesela benim kendi atma şeklimi göstereyim arkadaşlar. Birçok şekil var. Ee, ne yapabilirsiniz mesela? Şöyle bir şöyle yapıp şöyle şöyle atabilirsiniz. Böyle bir iki adım atıp böyle iki adım atıp böyle ilerleyerek koşarak yani. E, benim şeklim nasıl diye soracak olursanız arkadaşlar, benim şeklim böyle yapıyorum ben. E, yine iki üç adım atıyorum, oltaya geçiyorum ve böyle cidden bayağı bir e, güzel oluyor. E, ama şu an adam mesela size ok atmıyorsa olduğunuz yerden de adama ok atabilirsiniz arkadaşlar. Mesela yayı şimdi olta yerine kullanalım. Adam kaçtı abi.
Adam cidden kaçtı yani. Mesela şu an adam bana ok atmadığı için istediğim gibi atabilirim. O pek sıkıntı olmaz ama ok savaşında ise nasıl yapacağınızı size göstereyim yani. E, ben böyle yapıyorum arkadaşlar. Ok atıyorum, sonra yaya geçiyorum, sonra tekrar oltaya geçiyorum ve e, koşuyorum yani, bakın böyle aynen görüyorsunuz yani zaten. E, koşuyorum, olta yay ve tekrar çekiyorum yani. Neden böyle yaptığım hakkında da bir fikrim yok açıkçası. Daha hoş oluyor yani, hani daha hem e, refleks kazanıyorsunuz ve oku daha iyi atıyorum nedense anlamıyorum. Mesela adamı şu an haşet ediyorum arkadaşlar. Bow spam ile adamı yok ettim yani şu an. Mesela belki öldürebiliriz hani hiç kol yapılamadan. Hop, adam oltayı iyi kullandı. Mesela biz de oku şu an hani e, olta yerine kullanmaya çalışıyoruz arkadaşlar ama adam cidden güzel vuruyor. Bir dakika, mesela birazcık direnmeye çalışalım buna. E, gerçi yine büyük ihtimalle öleceğim artık ama çok e, sıkıntılı yani. Böyle olduğu zaman bow spam'a abanın arkadaşlar. Hop şöyle bir vuralım bakalım. Hop öleceksin. Mesela gördüğünüz gibi yayı olta adında kullandım. Yayı attım, oku attım. Sonra da aldım. Adamın vuruş önceliği bana geçti. Bu da çok önemli bir taktik. Ee, tekrardan girelim arkadaşlar. Ve ee, ne diyor? Heh, buna giremiyoruz tabi. Ee, ve arkadaşlar e, ok atabildiğiniz kadar oklardan kaçmanız önemli. Bu kadar yani, ok hakkında başka söyleyebileceğim, çok fazla gösterebileceğim taktik yok. Sadece vuruş şekillerini e, falan gösterdim. Başka da gösterecek bir şey yok yani arkadaşlar. Ben YouTube'da birkaç bununla ilgili yabancıların çektiği video izledim. Adam sadece yok işte adamı nişan alması falan böyle demiş. Ben yine vuruş taktiklerini falan da sizlere gösterdim yani. Mesela böyle olduğu zaman sadece koşarak da böyle şey yapabilirsiniz. Böyle koşarak da böyle ok atabilirsiniz. Ama ben böyle yapıyorum. Böyle daha güzel oluyor yani. Olta falan böyle daha iyi oluyor. Hem oltaya da böyle geçebiliyorsunuz yani hızlı bir şekilde. Hop öleceksin dostum sen. Ee, şöyle bir oku atalım mesela. Ok arkadaşlar ama ciddi anlamda önemlidir. Adamda da bu arada Pikachu var. Ok ciddi anlamda önemlidir arkadaşlar. Eğer oku iyi kullanamıyorsanız ve karşınızdaki kişi iyi kullanıyorsa hani diğer her şey sizden iyi kötü olsa da mesela sizi öldürebilir. Neden öldürebilir? Ee, çünkü ok spam yapar. Adamın oku vardır. Yani öldürebilir sizi. O yüzden oku mutlaka iyi kullanmaya çalışın ve hani çok da öyle zor bir şey değil ama çok iyi kullanmak mesela mesela çok iyi kullanmak zor ama normal derecede kullanmayı hani herkesin başarabileceğini düşünüyorum arkadaşlar. Çoğu kişinin alıştıktan sonra başarırsınız ve hani çok da iyi kullanmanız hani e, birazcık sıkıntılı olabilir arkadaşlar yani çünkü bayağı bir hani tecrübe lazım, şey lazım. Mesela ben genellikle Katniss atıyorum yani biliyorsunuz. Çünkü bayağı bir alıştım hani e, kolay bir şekilde Katniss atıyorum. Hatta bugünkü Survival Games bölümünde de bir tane adama e, dört tane okla dördünü de isabet ettirerek Katniss mini attım yani. Bayağı bir e, güzel bir bölüm oldu, onu da izleyebilirsiniz. Hop bir ok atalım şöyle, bakın orada adamı şu an yok ettik yani. Okun önemini anladınız arkadaşlar ama bu kadar da okun bokunu çıkartırsanız adamlar sizi yok eder gördüğünüz gibi. Ama yine de ben kazandım galiba, değil mi? Ben mi kazandım abi? Yok, ben kaybettim. Adam bir kalbi kalmış. Orada benim vuramam olan kılıçla vurmuş vurduğum sayılmamış yani, o da pinkten oluyor. Aslında vurmuştum kılıçla.
Ee, böyle çok da oku abartmamanız lazım ama tabii oku yeri geldiğinizde kullanmanız lazım arkadaşlar. Adam sizin dibinize geldiğinde hala ok atıyorsanız da ölüyorsunuzdur ve okla oktan nasıl kaçarsınız onu da göstereyim. Oktan kaçarken arkadaşlar mesela bakın böyle F beşte kaçarsanız daha iyi olabilir sizlere. Böyle e, kaçın, e, blokların arkasına saklanın mesela. E, kaçarken de şey olur mesela adam arkanızdan doğru atıyor. Bir durun hemen geriye çekin, o ok önünüze falan düşer. Öyle. Başka da söyleyebileceğim bir şey yok arkadaşlar. Adamın hani olduğu yere doğru atmaya. Mesela adam olduğu yer, adam oradaydı. Yine vurdum. Ee, neden vurdum? Çünkü hareket edebileceği yerlere atıyorum arkadaşlar. Adamın nereye hareket edebileceğini hesaplamanız lazım. Adam mesela bu tarafa doğru koşuyor arkadaşlar. Tam olduğu yere atarsanız adam gider. Gideceği yere doğru atacaksınız ve adama e, bu şekilde vurabileceksiniz arkadaşlar yani. E, mesela şöyle bir ok spam atalım hemen arkadaşlar şu adama. Neden? Çünkü kılıç V S'ye girmek istemiyorum mesela. Elim soğuk. Oku spamı yapacağız arkadaşlar. Adam gördüğünüz gibi kaçacak. E, daha sonra şöyle bir ok spam'a devam edeceğiz abi. Ve sonra benim taktiğime sonuna kadar çekerek yapacaksınız mesela. Ee, bunları daha önce hiçbir PvP taktiklerinde falan bulamazsınız bu arada, onu da söyleyeyim. Bu arada oltaya falan geçince niye böyle koşarak atınca şey oluyor? Adam adam mesela kaçırıyor, ben vuruyorum adamı hala. Adam olduğu yerde duruyor arkadaşlar. Ben daha fazla vuruyorum şu an adamı. Ee, bir dakika şöyle bir olursa güzel olacak ama adam da çakal herif bekliyor yani bayağı bir. Ee, hop abi öleceğiz yalnız abi, bir dakika. Adam orada çakallık yaptı ya, helal olsun. Bir kalbimiz kaldı ve bunu da kullanabilirsiniz. Mesela böyle bir iki blokluk yerine zıplayarak da okla vurabilirsiniz arkadaşlar bu arada. Ee, hop bir dakika, şu an şey olamadı, envanter üzerinde bayağı bir farklı arkadaşlar, hani ne lav var ne su var. E, dokuzda şey ta blokta dokuzda ona ulaşamıyorum yani. Ee, küçük alanlardan falan da ok atabilirsiniz mesela aynı bu şekilde arkadaşlar. Adam oradan hız alarak bana vuracaktı ama ok sayesinde vuramadı mesela. Ee, böyle arkadaşlar, sonra kılıç V S'ye gireceksiniz. İnşallah öldürürüz adamı da, lavım falan yok, yine de inşallah öldürebilirsem çok güzel olur. Öldüm abi. Evet öldüm. Neyse. Yani sonuçta burada kazanmak önemli değil çünkü okla, full okla kapışıyorum. Okun şeyini anlatıyorum. Kılıca girmiyorum arkadaşlar. Ee, bu da son kapışma olsun. Öyle başka da diyebilecek bir şey yok yani. Ee, hop hop. Eğer sizden iyi ok atan biri gelirse de arkadaşlar tek tavsiyem ok V S'ye kesinlikle girmeyin. Çünkü kazanır yani, bu kadar basit. Ee, kılıç V S'ye girmeye çalışın. Ya mesela Survival Games oynuyorsanız ya kaçın bekleyin veya böyle önünüze blok falan koyun. Mesela adam buradan ok atıyor abi. Bakın nasıl kaçacaksınız görüyor musunuz? Hop. Abi bir dakika kaçamadım. Böyle koşarsanız mesela adam beni vuramaz arkadaşlar. Sadece bir oku attırabildi. Hop bakın vuramadı. Hop olduğu yerde durursa ama vurur mesela. Olduğum yerde duruyorum. Adam hiç kaçırmaz yani. Ee, ve iyi kaçmanız lazım. Kaçmak da önemli. Şimdi ben adamı ok atmaya başlayacağım. İyi izleyin. Ee, adam şu an hep e, şey yapıyor. Olduğu yerde durarak ok atıyor ve ben şu an adama boşsamla haşet ediyorum arkadaşlar. E, ve kaçmaya başladım. Neden? Çünkü adamdan ben daha iyi ok kullanıyorum arkadaşlar. Adam ne yapıyor? Olduğu yerden ok atıyor salak salak. Ama ben ne yapıyorum? E, koşuyorum, kaçıyorum, böyle oltaya falan geçiyorum. Bayağı hani değişik hareketler yaparak adamı yok ettim. Neymiş lan ok atmak?
Neymiş lan ok atmak? Ok atıyorsun bize burada gelip. Hop. Adama şu an cidden haşet ediyoruz arkadaşlar. Ee, aynı bu şekilde onun adam da yalnız şu an gaza geldi birazcık abi. Benden gördü, gaza geldi. Çaldın beni değil mi? Çaldı benden ya. Adam gol yapıyorken de bu arada bayağı bir hani hop şöyle bir öldürsek artık seni, şöyle bir öldürelim abi. Hop öldün abi sen artık valla hiç direnme. Evet öldü. dokuz buçuk kalp abi. Orada da lavda mı ne yandım. Neyse. Bu bölümün de sonuna gelelim. Ee, böyle arkadaşlar diyeceğim başka da pek fazla bir şey yok. Beni teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz yorum like yapmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.